TFF Kadınlar 2. Ligi C grubunda mücadele eden ve pazar günü ilk maçını oynayacak olan Düzce Kadın Futbol Kulübü'nde Asiye Uzun başkanlık görevini devralırken hedeflerinin üst ligler olduğunu söyledi.
Pazar günü saat 12'de maçımız var, ilk maçımız. Herkesi bekliyoruz, tüm Düzce'yi. Arkadaşlarımıza da güveniyoruz, başarılı olacaklarına inanıyoruz. Aslında futbolla çok fazla yakından ilgilenmedim. Çok az maç izledim ama artık bundan sonra her maçta varım.
Pazar günü saat 12'de Nurettin Zafer Stadı'nda Çatalca Spor'la karşılaşacağız. Yani tüm Düzcelileri bekleriz. Evet, şu an ligimizde, evet ligde şu an önemli, yani güçlü bir rakip. İnşallah galibiyetle ayrılmayı düşünüyoruz. Bu seneki hedefimiz tabii ki de ilk önce gruplardan çıkıp daha sonra playofflarda başarılı olup inşallah kupayı kaldırmak, birincilikte yolumuza devam etmek.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde asrın felaketi deprem bölgesinde kaybettiğimiz kadınlarımızı anmak, başarılı kadınlarımızı kutlamak, cinsiyet eşitçiliğine ve kadın haklarına dikkati çekmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız.